Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Eskişehir'deyiz. Tarihi Samsun Pidecisindeyiz ve yanımızda firma sahibimiz Samet Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Samet Bey.
Hoş bulduk, merhabalar. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Samet Bey, burada yapmış olduğumuz ürün ve ürün çeşitliliğimizi tabii ki de söyleyeceğiz. Fakat bundan önce sizleri tanıyalım. Samet Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Samsunluyum. Yaklaşık 10 yıldır bu işin içindeyim. Çıraklığından, işin temelinden geliyoruz. Farklı yerlerde çalıştık. İstanbul'da çok iyi yerlerde çalıştık.
Peki son olarak sosyal medya hesaplarımızın isimlerini alabilir miyiz sizlerden?
Tarihi Samsun Pidesi olarak Instagram hesabımız vardır. O şekilde.
Tarihi Osmanlı Pidesi olarak bizlere ulaşabilirler. Herkesi buraya bekliyoruz diyebiliriz. Çok teşekkür ederiz programımıza konuk olduğunuz için ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Değerli seyircilerimiz, bugün Eskişehir'deydik ve Samet Bey'e konuk olduk. Burada pide çeşitlerimizle ilgili bizlere bilgi verdi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Programımıza konuk olduğunuz için ve değerli bilgilerinizi bizlerle ve izleyicilerimizle paylaştığınız için programımızı sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.